Şimdi bu kedi köpekçi Sabetay tuzağına iyi bakın. Bakın böyle açıyorlar. Belediye bunları döşedi. Neden? Çünkü burayı parazitliyorlar. Ufak ufak delikler var. Oradan hava şeyleri giriyor birilerinin dairesine. Bakın şu ufak deliklere bakın. Bunlar direkt birinin dairesine gidiyor. O yüzden açıyorlar. Sonra burayı parazite boğuyorlar, boka boğuyorlar. Kahve tezgahı böyle. Bakın şu deliklere bakın. Bu tezgahı uyanın yani. Bu şekilde insanların evlerine parazitleri sokuyorlar bunlar. Yani çimi mahvetmişler, her yeri açmışlar yani. Şuraya bakın. Her tarafını açmışlar. Nedeni belli, yapan da belli, anasını satayım. İnsanların evini parazite boğacaklar ki bu parazitler laboratuvar yapımı yani. Tümü laboratuvar yapımı. Sonra kedi köpeği fışkırtıyorlar, buraya sıçtırıyorlar. Ondan sonra parazite boğul. Ayrıca öyle böcek yolu açsın diye böyle şeyler yapıyorlar evimizin etrafına. Ve bacaksızları da orada barındırıyorlar sürekli. Elektrik kablo yolu önemli. Oradan kolay giriyor. Bakın delik bile açılmış. Oraları açacaklar. Göründüğün gibi. Kablonun gittiği yer açılacak bunlara. Bu utanmaz cani emlak mafyaları işte. Şuraya bakın, belediye burayı değiştireli bir ay olmadı. Mahvettiler yeri, mahvettiler. Bakın çimen kalmamış, söke söke bize parazit pazarlamak için çimen kalmamış burada. Aynı tezgah burada. Neden? Evimizin önü aynı tezgah.
Buradan başka odaya gidiyor. Bunlar odaların yolunu biliyor. Şu deliğe bakın. Deliğe bakın, anlayın yani. İçeriye nasıl parazit sokuyorlar bunlar. Ve hepsi kasıtlı. Bunlar şimdiye dek soykırım gerçekleşmiştirler bunlar. Soykırım kadar insanı bunlar mahvetmişlerdir. Bakın panjurumuzu da üstünü nasıl kırmışlar bakın. Kırmışlar resmen, neden? Oraya kediler sürüyorlar be parazitleriyle. O yüzden panjurun üstüne kedi yuvası yapıyorlar.